Manisa'da Spil Dağı'nda doğaya bırakılan kızıl geyik bölgedeki bir restoranın adeta müdavimi oldu. Restoran sahiplerinin verdiği yiyeceklerle beslenen o geyik ilgi odağı. Geyiğin son ziyaretinin sosyal medyaya düşen görüntüsü ise tebessüm ettirecek güzellikte.
Git orada kenarda dolaş, ormana git, orman arkadaşlarım nerede ya? Burası restoran, mutfak, mutfağın içine girilmez.
Yemek için geliyor ama bir türlü gitmek bilmiyor.
Sakın buraya gireyim deme. Git, sonra gene gel, sonra gene gel. Yarın sabah.
Restoran müdavimi Kızıl Geyik görenleri şaşırtıyor.
Sakın buraya gireyim deme. Git, sonra gene gel, sonra gene gel. Yarın sabah gel. Orası milli park, ziyaretçilerimiz çok yoğun oluyor. Bundan dolayı yavaş yavaş geyikler insanlara alışmaya başladı. Bu kalan yemekleri bu hayvanlara verin dedi. Ee, biz de bir gün böyle restorandan ben çıkıyordum arka kapısından. Bir baktım karşımda bir anda bir geyik var. Şaşırdım, afalladım. Ee, göz göze geldik. Elimde de ekmek vardı. Bayat ekmekleri hayvanlara verecektim. Ee, böyle bana bakıyor. Ben de kopardım ekmeği. Geyiğe doğru uzattım. O da hamle yaptı. Yemeye başladı.
İşte böyle başladı Kızıl Geyik Mete ve Şef Orhan Kalkan'ın hikayesi. Mete, Manisa'daki Spil Dağı Milli Parkı'na altı ay önce bırakılan on dört kızıl geyikten biri. Bölgedeki bir restoranın müdavimi oldu.
Ondan sonra aramızda da bir dostluk oluştu bu geyikle. İsmini de koydum Mete diye. Geç geç abi, geç, bir şey yapma. Geçin bakın.
Yabancıyı görünce kaçar.
Kızıl Geyik, içeride müşteriler varken şefin de sözünü dinliyor. Şefle geyik arasındaki bu sevimli anlar sosyal medyada da büyük ilgi gördü.
Müşteriler varken içeri hamle yapıyor Mete. Bazen de arka bahçeden dolanıyor. Müşterilerin tabaklarındakileri e, almaya çalışıyor. Biz de kızıyoruz Mete'ye, yapma etme diye. Geçen günlerde de e, arka mutfaktan, mutfak tarafından içeri girmeye çalıştı. E, kovalamaya çalıştım. O da beni dinledi, kafasını salladı. Tamam dedi.
Ne dediniz ona?
<laughs> Mete dedim bak burası restoran, buraya sen giremezsin. Sana dedim sabah akşam yemek veriyorum zaten. Biraz dedim geride dur. Burada bekle.
Oğlum.
Birazdan tekrar sana vereceğim dedim. Oğlum bak git diyorum, dinlemiyor. Oğlum bak git diyorum, suratıma bakıyor. En son e, anlaştık sonuçta. <laughs> Mete'yi yolladık. Sakın buraya gireyim deme. Git, sonra gene gel, sonra gene gel. Yarın sabah gel.